Gerçekten benim o şeyim duruyor yani, şeytan melek ya. Bunu deneyince göreceksiniz ki mutlaka ve mutlaka yani denesinler. Hele bir de 2-3 tane kullananların durumu daha da zor. Bunu da yine nereden biliyorum? Rahmetli babam, ben bunları anlatıyorum ki insanlara ders olsun, bir daha yaşanmasın diye. Ben küçükken bu kadar da bir de herkeste de finansal okuryazarlık yok. Herkes de bunu takip edecek bir irade de yok. Babam zahmetli oradan çeker oraya öderdi, oradan çeker oraya öderdi ve biz yoklukta olduğumuzdan değil, zaaflarını kontrol edemezdi. Bakın aynı şekilde bunun online bahiste de var, online borsada da var. Yani her şeyi online yaptığınızda, online alışveriş mesela, ben online alışveriş dünyanın en tehlikeli şeyi diyorum. Girmiyorum, hiçbirinde yokumdur biliyor musunuz ben?
Bu zaaflar konusunda mı siz o çikolatalı kremayla bağdaştırıyorsunuz kredi kartı?
Evet, aynen bir marka var, ismini vermeyeyim şimdi. Ben ona şey diyorum, X çikolata, bunu eve almam diyorum. Bunu ben kitapta da şöyle yazdım. Bunu eve alırsam çünkü benim zaafım bu. Bakın herkes para biriktirirken veya yatırım yaparken şunu görmeli. Hayatta bir noktaya gelmek istiyorsanız zaaflarınızı bileceksiniz. Buna SWOT analiz denir. Güçlü yönün, zayıf yönü. Benim zayıf yönüm nedir kardeşim? Ben evde o çikolata olursa alırım kaşık kaşık bir gecede bitiririm. Bunun kanserojen etkisi olur, yarın bir gün kalp rahatsızlığı etkisi olur, kilo etkisi olur, bir sürü etkisi olur, sivilce etkisi olur. Ne yapmam lazım? Bunu eve almamam lazım. Evet. Bunu eve alırsam durduramıyorum. Bu benim için budur. Sizin için başka bir şeydir. Başkası için bu kumar olabilir, başkası için arabadır, başkası için çapkınlıktır, başkası için kıyafettir, çantadır.
Çanta, ayakkabı, evet.
İşte o zaafınızı bileceksiniz ve onu hayatınızdan uzak tutacaksınız. Bir kez onu uzak tutmazsanız başaramıyorsunuz. Yani ben bile bu kadar konuşuyorum ediyorum. O şeyi alırsam eve bu gece bitiririm.
Birçok izleyicimiz neden diye soruyor mesela şu anda.
Neyi neden?
Ben duyar gibiyim.
Yani niye uzak duralım?
Neden uzak duralım ki zaaflarımızdan?
Ha, neden? Şimdi nedeni şu. Çünkü o zaman o şeyin hedonist, bakın insan doğası gereği o zaaflarınızın kölesi olmaya başlıyorsunuz. Kölesi olmaya başladığınızda zarar veriyor size. Yani eğer sizin için o, ya bir tane tanıdığım var çok komik mesela, ya çok ilginç bir hikayedir. Kırtasiye şeylerine bayılıyor. Kalem, kağıt, silgi evinde böyle binlerce var. Diyor ki benim de zaafım bu. Senin o kitabı okuduktan sonra ben de bunlara kendime sınır koymaya başladım. Şimdi buna sınır koymazsam diyor gereksiz olan şeyler alıyorum. Bakın nedenin cevabı şu. İki nedenden dolayı. Bir, doğaya zarar veriyoruz. Yani bugün istemediğiniz, yani gerçekten ihtiyacınız olmayan bir şeyi kredi kart nedeniyle, kendi zaaflarınız nedeniyle kullanmaya başladığınızda bir doğaya zarar veriyorsunuz. Ne gerek var? 3 ayakkabın varsa, sana yetiyorsa niye 333 tane alıyorsun? Var öyle insanlar, 10 tane ayakkabısı var. Ya da 20 tane kıyafeti var. Ne gerek var? Ama bir kez doğaya zarar veriyorsun çünkü onun üretimine yazık, günah. Hadi doğayı da önemsemiyorsun, kendine zararı var. Bakın yine Türkiye'nin sayılı zenginlerden birinin evindeydim bir iş için. Ya aldı şöyle şu selpağı, bakın bunlar çok enteresan derslerde bana hayatta çok ders oldu. Böldü verdi. İçimden çok affedersiniz dedim ki ya amma pinti. Bana bak dedi ki, bana cimri diyeceksin değil mi dedi. Ben bunu para için yapmıyorum dedi. Bu dedi ağaç dedi, doğa dedi falan. Öyle güzel anlattı ki bana gerçekten utandım kendimden. Yani dolayısıyla her şey para da değil. Tabii ki para olarak da bakmak lazım ama israf ettiğimiz her şey Serpme kahvaltı mesela. Ben karşıyım. Ne gerek var ya? Çoğu çöpe gidiyor. Dünyada, Fransa'da yok, Avrupa'da yok, Amerika'da siz kahvaltı derken aç kalırsınız ya.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Bizde maalesef bazıları kültürel, ben hatta Antep'e falan, Kayseri'ye falan, Anadolu'ya gittiğimde bana şey diyorlar. Burada diyor bir elti ekonomisi diye bir şey vardır diyor. O elti aldı mı biz de alacağız. Ya bizde böyle bir kültür var.
Evet, ekonomisi.
Dolayısıyla hani nedenin sorusunun cevabı şu. Bir şeye ihtiyacınız varsa tabii ki yapacaksınız. Ama ben şunu gözlemliyorum ki şu an bu sistem bizi ihtiyacımız olmayan şeylere de sırf istek diye medya yoluyla pompalayarak bize aldırıyor. Ve sonra da bakıyoruz ki biz borçlanmışız. Ha çok param var Mert Bey, benim bu borçlar milyonda bir bütçemin altında. O yüzden sen yap, sana sorun yok. Benim derdim zaten o kesim değil. O kesim zaten bunları okumuş. Ben bu kitapları <laughs> yazıyorum. O kitapları zaten onlar yazmışlar. O yüzden başarılı olmuşlar. Onlar zaten küçük küçük bunları yaparak, ben zaten onlara da gördüm bunları. Paralı insanlar, başarılı insanlar, özellikle sıfırdan gelenler bunu zaten bu şekilde uygulamışlar. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Uygulayamayanlar orta sınıf, özellikle köyden kente yeni geçmiş, birinci jenerasyon. Hatta bir arkadaşım var, o kadar çok bu tip şeylere para harcıyor ki diyorum ya çocukluktan beri tanıyorum. Ya diyorum, neyse şimdi biraz amiyane söyleyeyim, onu söyleyeyim de. Ya diyorum sanki diyorum sen diyorum köyde diyorum frappuccino ile doğmuşsun. Ondan sonra cappuccino ile büyümüşsün gibi yaşıyorsun diyorum. Yani sen çünkü yapamıyorum abi içmezsem diyor. Abi 30'a kadar yoktu sende bunlar diyorum. Yani öyle bir bağımlılık oluşmuş ki kafasında oluşmuş. Ha şöyle çocuk büyüse hani 6 yaşında başlasa bunları anlayacağım. Çocuk doğuştan anneden böyle görmüş diyeceğim. Yok, hayatında görmeyen bir insan. Öyle bir şekilde bize bunu empoze ediyorlar ki bazı şeylere bakın. Ya kuyruklara bakın ya, o marka kahvedeki yani kuyruğa bakın. Ya bunu bana şey diye açıklayamaz kimse. Ya ben kahveyi çok seviyorum. Ya vallahi bu kadar açıklanamaz ya. Bunun içinde mutlaka çok severek vardır yapan ama başka bir şey. Bize bir şekilde öyle bir kodluyorlar ki yoksa reklam diye bir şey yapılmaz ya. Reklamların bir amacı var. Dolayısıyla bunları bizim frenlemezsek bunun sonunda daha borçlu, daha borçlu olduğumuz için daha köle ve daha mutsuz bir toplum olmaya devam edeceğiz.
Bir markanın kölesi oluyoruz aslında.
Oluyoruz tabii ki, oluyoruz.
Peki bu noktada pintilik ve tasarruf arasındaki ben farkı merak ediyorum.
Ben şöyle söylüyorum, bunu şöyle yani cimrilikle, pintilikle tasarruf arasındaki fark şu. Bakın bir noktaya kadar o nokta sizin finansal özgürlüğünüzdür. Finansal özgürlüğe kadar belli şeylerden fedakarlık yaparak tutumlu olmanın, tırnak içinde cimri demenin, denmesinin olası olduğunu görüyorum. Yani o da bu arada şey, o da yine çok özür dilerim söylüyorum, kapitalist sistemin ve belli insanların insanlara kodladığı. Yani bugün siz şimdi lüks bir araba alacağınıza onun yerine güzel bir ev ya da güzel bir arsa ya da güzel bir tarım toprağı ya da güzel bir hisse senedi aldığınızda o arabayı almadınız diye size pinti diyorlar ya da cimri diyorlar. Onu ama diyen ve dedirten güç yine aynı güç. Kafalara onu şey yaptılar. Aslında cimri denmesi de yanlış. Cimri değil aslında o insanlar. O insanlar doğru yapıyor ama bize doğruyu yapmaktan koparıyorlar. Bakın tüm samimiyetimle söylüyorum. Bir sistem var ki size doğru yapmaktan koparıyor. O babaannelerimiz bunu doğru yapıyormuş. Anneannelerimiz doğru yapıyormuş. O yüzden onların hiçbiri borçlu değilmiş. Onların her zaman söylüyorum köşede çıkınında bir kefen parası olurmuş bilmem ne olmuş. Şimdi öldüğümüzde büyük ihtimalle kredi kartı borcuyla gömecekler. Babam öldüğünde Allah rahmet eylesin kredi kartı borcuyla biz şey yaptık yani. Bakın böyle bir dünyaya gidiyoruz. Bunun nedeni yine diyorum bu bize biraz tutumlu olmaya kalkın hemen benim gibi. Bana şimdi bir sürü insan yazacak bu adam cimri pinti bunu. Ya değil kardeşim değil. Ha ne zamana kadar bu doğru?
Bir nokta var. O finansal özgürlüğe yavaş yavaş geçmeye başladığınızda, yani bu ne demektir? Siz çalışmadan da belli süre yaşayacak finansal özgürlüğünüz varsa, köşede paranız varsa o zaman tabii ki keyiflerinizi harcayacaksınız.
Evet.
Ama unutmayın ki bugün paranın yavrulama diye bir özelliği vardır. Bugün 1 milyonunuz varsa 1 milyona güzel bir araba alırsanız 10 yıl sonra araba çöp kardeşim. Ölsen, bitsen de buna tartışamazsın. Çöp, 10 yıl sonra çöp o araba. Ama 10 yıl önce bu dediğim yerden birini yaparsanız 10 yıl sonra o araba parası sana belki 40 tane daire çıkaracak bir arsa, belki müthiş bir servet yaratabilir. Her yerde söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Mesela yine o marka kahve örneğini vereceğim. Bunu ben söylemediğim için rahat söylüyorum. Amerika'da bir araştırma yapılmış. O marka kahveye her gün harcanan parayı bir adam onun evde içse o kahveyi, o parayı o şirketin hisse senedine yatırsa bugün 150 bin dolar oluyormuş 20 yıl sonra. Düşünsenize şimdi siz 20 yıl sonra 150 bin dolarınız olabilecekken siz onu sadece oraya harcamışsınız. Yine diyorum burada bir nokta var. O noktaya geldikten sonra tabii ki yaşayacaksınız. Ama o noktaya gelmeden biz bunları çok erken yapmaya başladık Türkiye olarak. Biz Norveç olsak yapalım. Yani bu programı Norveç'te yapsak ben şu an Hamza ile şunu konuşuyordum. Ya biraz iyi arabalara binin, biraz hayatınızı yaşayın. Bak Türkiye diye bir yer var. Orada herkes serpme kahvaltı yiyor. Herkes orada cip kullanıyor. Eski de olsa alıyorlar. Konu komşu ne der diye telefonu değiştiriyorlar. Siz ne yapıyorsunuz diyecektim. Tüm samimiyetimi söylüyorum. Öyle yaşıyorlar adamlar. Gidin Norveç'te falan şaşırıyorum adamlara ya.
Tabii bu kültürü de ikinci dilimde açacağız.
Kültürü değiştirmek lazım. Kolay da değil tabii.
Neden böyle tüketim çılgınlığının arkasında sadece tabii sosyal kimlikler yok, etnik kimlikler vesaire de var. Onları da detaylandıracağız. Soru sormak istiyorum araya gitmeden hemen önce. Para nasıl pul olur?
Para nasıl pul olur?
Mesela arabadan bahsettiniz biraz önce.
Hı hı.
Bu bir örnekti. Bunun dışında neler sayabiliriz?
Şöyle bir örnek. Şimdi para şöyle pul olur. Para enflasyon olan ülkelerde bir kez durduğu yerde pul olur. Bir kez para enflasyon olan ülkelerde kesinlikle boş tutmamak lazım. Hele böyle bu kadar yüksek enflasyon olduğu yerde parayı boş tutun, her gün oturun. Yani bunalıma girin, ben giriyorum. Mesela ben 50 bin lira bir yerden para gelsin mesela, o para 3 gün dursun. Bu para eriyor, içini kemiriyor diyorum. Ama aynı şekilde Türkiye'de yine bilinmeyen, diğer kanallarda söylediğim için burada da tekrar ediyorum. Aynı şeyi söylediğim için de seyirciden özür dilerim, tekrar edeceğim ama bu sadece Türk lirası için geçerli değil. Bunu dolar veya euro olarak tuttuğunuzda da paranız pul oluyor. Çünkü onların da enflasyonu var. Bunların da enflasyonu olduğu için siz paranız değerlerini zannediyorsunuz. Sahiden de değerleniyor bu arada. 3'e katladı paranız. Ama aynı evin yarısını alamıyorsunuz artık. Aynı simidin yarısını alamıyorsunuz. Aynı arabanın yarısını alamıyorsunuz. Çünkü Hamza da çok iyi bilir. Bunlar orada da çok aynı şekilde yaptıkları için aynı oyun orada da yapılıyor. Amerika'da da 100 bin dolarlık ev 10 yıl sonra 100 bin değil, 150 binin varsa alabiliyorsun artık.
Döviz parayı eritiyor yani.
Tabii döviz de eritiyor. Türk lirası daha çok eritiyor doğru ama döviz de eritiyor. İşin kötüsü sen dövizde bunun farkına varmıyorsun. Niye? Çünkü her şey dolarla olduğu için. Doların da enflasyonu olduğu için. Yani bugün siz şimdi 100 dolarınız var. 10 yıl sonra o 100 dolarınız olduğunda seviniyorsunuz ama 100 dolar kahve 100 dolar kalmıyor. 10 yıl sonra o kahve Amerika'da da 140 dolar olduğu için sen onu ithal ederken 140 dolara ithal ediyorsun. Paran eriyor. Dolayısıyla da ya bunu yine nereden şey yapacağım? <laughs> Yine bir örnek vereceğim. Yine o malum dijital platformda. Çok güzel örnekler olduğu için özellikle halk anlasın diye böyle anlatıyorum. Galatasaray'la Fatih Terim şeyden geliyor, Adana Spor'dan büyük bir transfer ücretiyle. O devrin büyük transfer ücreti. Aldığı ücret Fatih Terim belgeselinde söylüyor 100 bin dolar. Bakın büyük bir transfer ama yani sansasyonel bir transfer.
O gün eğer dolar para kazandırır deseydi, dolara koysaymış parasını bugün Beylikdüzü'nde bir tane daire alamıyordu. 100 bin dolar. Ama aynı dönemde altın alsaydı 5 milyon dolar oluyor. Aynı dönemde işte ev alsaydı bilmem nesi oluyor. Dolayısıyla bu doların ne kadar parayı uzun vadede erittiğini gösteriyor.
Evet.
Biz bunu anlayamıyoruz ve anlatmıyorlar da. Bakın daha da enteresan, bu kapitalist sistem, bunu ekonomik tetikçiler diyorum. Bunu o kadar da anlatmıyorlar ki bu konuşulmuyor. Bunu bugün konuşuyoruz, yarın yine konuşulmayacak. Yani bize sürekli biraz bunun tabii oryantalist bakış açısı da var. Yani Avrupa güzeldir, Amerika güzeldir, onların her şeyi mübarektir diye pompalandığı için biraz öyle. Biz onu bilmediğimiz için Ayşe teyze, annem de dahil anlatana kadar canım çıkıyor.
Yine medya.
Anne diyorum ya şunu <laughs> alacağına git bari altın al diyorum. Ama ne oluyor? Alıyor alıyor diyor ya ben bu kadar biriktirdim diyor, her şey daha çok arttı diyor. Bize anlatılmıyor. Yani yeteri kadar bugüne kadar bunu kaç kişi anlattı yani? Dolar değil kardeşim, basılan bir şey alınmaz. Basılan bir şeyin de enflasyonu var. O da parana pul olur demiyor. Dolayısıyla ne pul etmez? Mal etmez. Bu bardak etmez. İşte ne bileyim bir tarım toprağı etmez, bir araba, ev etmez, bir başka bir yatırım etmez, bu global şirketlerin hisse senetleri etmez. Bir varlık almanız lazım. Çünkü varlık gerçekten varlıktır ortada.
Evet.
Ama öbür türlü bugün Amerikan Merkez Bankası bir basıyor parayı, bir %10 enflasyon yapıyor. Sen fark etmeden %10. Bakın bugün son 2 yılda dolar tutan biri parasını 100 bin doları varsa %20'sini, iddia ediyorum %20'sini eritti. Farkına bile varmadı.
Evet, pekala.
Çünkü borçlar bir isim de oryantalizmdir. Yani oryantalizm doğuda olan her şey kötüdür, batıda olan her şey güzeldir. Çok ciddi bunlar. Eğitim sistemi çok önemli. Yıllardan beri bunu çok güzel yapmışlar zaten. Eskiden ne vardı? Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı vardı.
Tabii. Yerli malı haftası.
Sakla zamanı, gelir zamanı vardı.
Ne güzel.
Damlaya damlaya göl olur vardı. Şimdi bunlar var mı? Eskiden kumbara vardı. Şu an bu izleyicilerin kaçında kumbara vardır evinde? Kaçının çocuğunda kumbara vardır? Yani bunları unutturuyorlar.
Yani
Sistem bunu çok güzel yapıyor. Ha burada ne kadar kişi uyanırsa bizim için bu kadar kârdır. Ne kadar burada örnek var. Yani Norveç bunu yapmış, başarılı olmuş. Almanya'da bir sürü insan bunu yapıyor, başarılı oluyor. Ama aşağı doğru indikçe Akdeniz ırkı, Akdeniz'e doğru gittikçe, Orta Doğu'ya gittikçe bu daha da bozuluyor. Bizim burada bir an önce bunun nedenlerini anlayıp, uyanıp tedbir almamız lazım. Çünkü artık deniz bitti. Yani bundan 20 yıl önce uyanmasanız da sorun yoktu. Şunu diyebilirdiniz. Ya yılda 3 kez tatil yapıp yine sen bir tane araba, bir tane ev belki alıyordun. Artık bitti deniz. Yani bundan sonra hepsini yaparak hem o güzel kahveyi içeyim, hem güzel tatil yapayım, hem güzel bir tane ev alayım. Yok şansım. Bitti. Paralar gitgide asgari ücrete yaklaştı. Dünyada da böyle artık, hatta biliyor Hamza'nın da her zaman konuştuğu şeydir. Tek maaş, vatandaşlık maaşı diye bir planları var yine bu adamların uzun vadede düşündükleri ama işte gitgide oraya doğru yaklaşıyor. Yani bakıyorsun asgari ücrete doğru yaklaşan bir herkes ortaya doğru yaklaşıyor. Maalesef dünya. Dolayısıyla bu düzende artık insanların bir şey alması çok zorlaşacağı için bizim bir an önce çeki düzen verip şuna bakmamız lazım. Gerçekten benim hayat felsefem budur. Bir şeye ihtiyaç mı, istek mi? Yani siz şimdi bugün çıktınız, bir eve gittiniz, bir kıyafet almak için o aplikasyona şey geldi değil mi size? Bakacaksınız ya benim gerçekten bu ayakkabıya ihtiyacım var mı? Bu ayakkabıyı almazsam ben yaşayabilir miyim? Aa, iki ayakkabım var, gayet de güzel yaşarım. Ben niye almak istiyorum bunu? Çünkü kafama O şey ediyor, zerk ediyor, pompalanıyor.
Evet, evet.
İşte bundan biraz çıkmamız lazım. Nefisle ve bunun sonunda bir de işin kötüsü bakın tüm samimiyetimle söylüyorum, mutlu da olunmuyor. Yine aynı şekilde o filmlerde de seyrediyorsunuz yani o ünlülerin de hayatlarına bakıyorsunuz.
Doyumsuzluk.
Yani işte bakın George Michael'dan tutun diğerlerine kadar bakın Michael Jackson'dan Elvis Presley'e, Marilyn Monroe'dan işte hepsinin filmlerini seyredin. Hepsi de bu hedonist hayatın içinde 500 milyon dolar servetin içinde sonsuza kadar hayat boyu her sabah kalksa 10 bin dolar harcasa bitmeyecek bir paranın içinde o hedonizm çünkü o kadar enteresan bir şey ki. Yani o kıyafetlere, o markalara, o çantalara, o arabalara bir kez daldınız mı bunun sonu yok arkadaşlar. Sonsuza kadar gidiyor bu iş. Zenginliğin de sonu yok çünkü. Yani siz bugün diyorsunuz ki Mert öyle konuşmasan bir tane X marka şimdi isim vermeyeyim o çantayı alsam bana yeter. Hayır. Onu aldın mı seneye onun yenisini almak istiyorsun. O arabaya bir ay binsen bana yeter. Hayır. O arabayı bir ay bin, 2 yıl sonra yenisini istemeye başlıyorsun. Sistem onu öyle güzel pompalıyor ki ve onun sonunda şu olsa hak vereceğim.
Evet.
Ya Mert öyle mutlu oluyor ki o insanlar. Hayır kardeşim bakın o insanların hepsine yurt dışında ve Türkiye'de yeşil aylık konular şimdi girmeyeyim. Kullandıkları madde veya içki gıdalardan dolayı ya ölüyorlar ya intihar ediyorlar ya da mutsuz bir hayat yaşıyorlar.
Başka zevklere doğru yöneliyorlar.
Başka çünkü sonu yok. Bakın bu şey gibi, Çin tuzu gibi.
Evet.
Bir kez onu tatmaya başladıktan sonra daha fazlasını istiyorsunuz, daha fazlasını istiyorsunuz. Esas mutluluk nerede? O eski babaannelerimizin, anneannelerin aslında yaşadığı o minimal hayatta küçük ihtiyacımız olan şeyleri alıp ihtiyacımız olmayan bu saçma pompalanan şeylerden çıkarak daha maneviyatta yani işte çocuğunla vakit geçir, parkta dolaş, istiyorsan yine onu al ama o kadar daha mutlu olacak şeyler var ki hayır işle, faydalı işler yap, vakıflara git. Bakıyorsun bunları yapanlar gerçekten mutlu. Yani zenginlerde de mesela ben çok gözlemliyorum. Çok son dönemde aşırı zengin olup o kadar mutsuz olup o kadar böyle kendini heba eden insanlar var. Bir tarafta da var parası var ama hayır işliyor, güzel şeyler yapıyor, maneviyat yönünü doldurmuş. Çünkü içimizde bir şey var. O boşluğu hedonizmle yani hazcılıkla doldurmaya bir kez başlarsanız bu ne çanta ne ayakkabı ne araba kesmiyor. Başka şeylere gitmeniz gerekiyor. Çünkü sonu yok onun yani.
Evet, mütevazi yaşam mutluluk getirir diyorsunuz.
Mütevazi yaşam bu demek değil ki ama yanlış anlaşılmasın. Şimdi orada da şey saldırısı gelebilir. Yani hani fakirliği <laughs> savunuyoruz. Fakirlik savunmak değil arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapın. Ama sadece istediğiniz şey. Yani ben bu telefonu istiyorsam yemin ederim istediğimi alırım. Ama istemiyorsam da almayacağım. Sırf bana burada efendim?
Şimdi 2-3 tane arabası olanlar satsın mı onları bir tane kalana kadar?
Ya mesela ya bakın mesela bir şey söyleyeceğim.
2-3 arabası olanlar.
Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Sanatçı olduğu için ve her yerde paylaşıldığı için rahat söyleyebilirim. Erkan Petekkaya'nın bir şeyi dolaşıyor. Reels'i dolaşıyor. O kadar etkilendim ki. Benim çünkü inandığım şeydi. Anlatamıyordum ben kimseye. Diyor ki X bir yerdeyim diyor. İnsanlar var diyor. 5 tane arabası garajda diyor. Milyon dolarlık evleri var ama yüzler gülmüyor diyor. Herkes mutsuz diyor. Ya gerçekten yani sadece bunun olsaydı zaten dünyada başka sorunlar olmazdı. Demek istediğim şey şu. Tabii ki arabanız da olacak, şu da olacak, istediğinizi de alın ama gerçekten siz mi istiyorsunuz? Bakın Dilara Hanım buradan çıktığınızda şunu düşüneceksiniz. O çantayı ben gerçekten ihtiyacım var, tatile gidiyorum. Büyük ve sağlam bir çanta olması için mi alıyorum? Yoksa karşı komşum, eltim, kayınvalidem, kayınpederim bana desinler, ben buna desinler, desinler diye mi alıyorum? Bu çok önemli ya. Ben şimdi arabamı da değiştirmiyorum. 2006 model araba kullanıyorum.
Sürekli baskı geliyor, mahalle baskısı. Mutluyum diyorum ya, ben bunu niçin değiştireceğim ya? Onun yerine yatırım yaparım. Mesela araba konusunda da oradan geleceğim. Şimdi arabayla da şey arasında fark şudur. Araba böyle ülkelerde, enflasyonist ülkelerde kısa vadede arabayla diğer yatırım araçları arasında.
Arabayla döviz arasındaki farkı mı anlatacaksınız?
Mesela arabada bir yatırım mı diye.
Paranın pul olması konusunda.
Evet, araba hiçbir şey bilmiyorsak ve kısa vadede alıp satabiliyorsanız bu böyle dönemlerde para kazandırıyor. Ama ve lakin finansal okuryazarlığınız varsa şunu bilmelisiniz ki o arabayı bugün aldın. Sen para kazandım diye düşünüyorsun ama 10 yıl sonra arabayı tuttun da o araba eski oluyor, para etmiyor artık. Dolayısıyla onunla ilgili şöyle bir örnek vereyim. 2005 yılında ben de bir hata yaptım. Ben de gençtim. Biz de bu şeylere, biz de etten kemikteniz. Baskılarla gittim. O dönemin iyi bir marka arabasını aldım. Alırken bana yine büyük bir üstadım dedi ki ya buraya alacağım dedi. Şile yolunda bir arsa var, oraya al dedi. İkisi de 25 bin liraydı bakın. İkisi de 25 bin liraydı. Ben o arabayı aldım. Bir, bir buçuk yıl üniversitede alamamıştım. Hep içimde kalmıştı. Kitapta yazıyorum, o dönemde alamadım. Çok acısını çektim dedim. Bari şimdi alayım dedim. Aldım, çok mutluyum falan filan. 1,5-2 yıl çok mutlu yaşadım böyle. Bundan 3 yıl önce sattım. 25 bin aldığım arabayı 75 bine sattım. Hani bugün de kalsa 200 bin ederdi en fazla. O toprak var ya. Şile yolu dedikleri yer Çekmeköy oldu. Bugün milyonlarca lira. Şimdi para kazandım mı? Finansal okuryazarlığın yoksa şunu diyebilirsin. Mert Bey 25 almışsın, 200'e satmışsın, para kazanmışsın. Hayır. Para kazanmak şu demek. Bakın bu dolarda da geçerli. Sattığınız şey, bir illüzyon var enflasyonda. Vatandaş onu anlamıyor. Siz bugün 200 liraya bir yer aldınız bakın Dilara Hanım.
Evet.
Onu bir yıl sonra 2 milyona sattıysanız para kazandınız mı? Hayır. Onunla aynı şeye geri alabiliyor musunuz? O önemli benim için.
Yani bir değer arttığında para kazanmış sayılmıyoruz biz.
Onunla ne aldığınıza bakacaksınız. Bakın tekrar söylüyorum. Şimdi size sorayım. Siz 200 milyonluk bir eviniz vardı. Bugün 2 milyon oldu. Mert acayip para kazandım dediniz. Çok mutluyum dediniz. Peki Dilara Hanımcığım diyorum. Çık karşıdaki apartmandaki daireyi sattıktan sonra alabiliyor musun? Aa ben 2 milyonum var ama karşıdaki daire 3 milyon olmuş. Siz şimdi para mı kazandınız? Arabada da aynı şey geçerli. Adam arabayı alıyor 200 bine. Araba oluyor 800 bin liraya. E tamam. Sen hadi yenile arabayı bakayım. Mert yenilemem için bir 300 daha lazım. Sen şimdi para mı kazandın zannediyorsun? Dolayısıyla bir varlığı sattığınızda eğer yerine koyamıyorsanız siz bir illüzyon var. Buna da enflasyon deniyor. Siz bu illüzyonla hokus pokus yapıyorlar. Sizin paranızı alıyorlar. Siz sanal bir şekilde mutlu oluyorsunuz. 200 lira 2 milyon oldu. Aynı şeyi alamıyorsunuz. Bu çok önemlidir. Dolayısıyla enflasyon çok ciddi bir şeydir. Gizli bir vergidir. Orta sınıftan alınır. Yukarı doğru, zenginlere doğru gider. Dolayısıyla enflasyondan korumak için daha amortismanı olmayan, daha eskimeyecek, daha gerçek varlıklara yatırmak çok daha önemli. Araba bunlardan biri değil.
Yatırım
Hemen kaç.
Hiç yani.
Allah.
Orada durma yani.
Aynen, çok güzel var.
<laughs>
Warren Buffett'ın lafı diyor ki biri sana diyor kısa vadede inanılmaz para kazandıracağını söylediyse hemen kaçacaksın diyor. Çünkü büyük ihtimalle yakında çok büyük para kaybedeceksin demektir diyor. Net söylüyorum bu. Hayattaki tecrübedir. Çünkü niye? O 2014 yaşındayken nasıl olduğunu söyleyeyim. <laughs> Rahmetli olduğu için rahat söyleyebilirim. Bir tane spekülatör vardı. <laughs> Yeğeni. Arkadaşım da bana dedi ki şu hisse çok gidecek bilmem ne amcam söyledi dedi. Biz de o amcasına güvendik aldık. Şirket sonra battı. Yani dolayısıyla biz bunları küçük yaşta yaşadığımız için bir yerden size bir haber geliyorsa oradan bilmem ne. Bana şimdi çok geliyor mesela. Diyorum abi diyorum, teşekkürler. Ben bunu 14 yaşında yaşadım.
Artık diyorum bana bunu bir daha yaşatamazsınız diyorum. Mühim onun onları erken yaşamak. Ama dediği gibi Hamza'nın tabii çok enteresan durumlarda şansa tabii ki denk gelebilir. Ama buna bel bağlamamak lazım.
Evet.
Yani siz şimdi hayatınız ya şunu diyebilirsiniz Mert. Bir yerde bir şey duydum. Bir melek yatırımcı olacağım ya da ne bileyim bir hisse alacağım, bir şey alacağım. Duydum bire bin yapacak bir şey. Ya çok inandığım bir şeydir ama o kadar küçük bir rakamdır ki 500 lira atarsın, 1000 lira atarsın. Benim anlatmaya çalıştım. Ben öyle insanlar görüyorum ki bizzat görüyorum ve çıldırıyorum. Adam evini sattı 200 bin liraya. O tepedeyken o Elon Musk da az değil yani. Onda yatacak yeri yok. Kul hakkıyla gidecek öbür tarafa diyeceğim de şimdi ne kadar dinliyordur bilmiyorum şu anda. Bizi dinliyorsa selam olsun.
Umrunda mıdır? O da sorgulanır.
O az değil şey yaptı. O Dogecoin'i bilmem ne uçuyor bilmem ne dedi.
Evet.
O çocuk da gitti Elon Musk diyorsa bu işi biliyordur da. Şimdi ben desem inanmaz adam ama Elon Musk diyor inandı. Gitti aldı. Bakın evi 200 bin liraya aldı ev.
Tabii. Müthiş bir manipülasyonla.
Gitti 2 milyona çıktı. O adamın yatırdığı para şu an 30 bin liralarda 20 bin liralarda. Adamın hayatı boyunca bütün hayatı buydu ya. Bakın bilir misiniz? Bunu yaşattığı travmayı düşünebiliyor musunuz? O yüzden yani bazı hayallere inanmak çok güzeldir. Bizim işte de mesela çok oluyor. Ben daha çok toprakla ilgileniyorum. Mesela ben anlatıyorum. Bakın 5 yıl beklemeniz lazım. Yoksa benimle çalışmayın diyorum ve olasılıkları anlatıyorum falan. Çıkıyor benden almıyor. %90 benden almıyorlar. %10 alan var. %90'ı arıyoruz arada random böyle. Niye benden almadınız? Ya aşağıda bir amca var diyor. Oradan aldık. Niye? Siz 5 yıl dediniz diyor. Öbür amca %100 bir yılda kesin. Hatta bazen %200 dedi diyor. Ama diyorum yani bu inandırıcı mı? İnandırıcı değil ama onun duyması bile hoşuna gidiyor. Yani insanın doğası bakın fıtratımız bu, bunu kabul edeceğiz. Biz şeyde de böyleyiz yani özel hayatta da böyleyiz. Yani bugün biri gelsin bana Mert bu siyah sana bu kadar yakışmamış dediğinde bozuluruz. Ama bu siyah sana ne kadar yakışmış dediğinde hadi ya gel yemeğe götüreyim deriz. İnsanın doğası yalan, evet.
İyi şeyler duymak istiyoruz.
Yalan duymak üzerine programlı olduğu için bunun bir sınırı var. Bu para işlerinde biraz fazla kaçtığında lütfen çok dikkat edin. Her şeyimiz gidiyor. Ona çok güzel yine bir söz var. Yine atasözü. Yine atalarımız her şeyi biliyor. Bedava peynir fare kapanında olur. Bedava peynir yok arkadaşlar. İstikrarlı şekilde köşeye düzenli koyarsanız paranızı o gün sonunda bir şey sahibi olmanızı sağlıyor. Ve bakın şunu söylüyorum. Babaannelerimiz dediği gibi Hamza'nın bir emekli ikramiyesiyle Şişli'de ev alabiliyordu. Babalarımız bir emekli ikramiyesiyle Bakırköy'de ev alabildi. Biz bir emekli ikramiyesiyle belki Beylikdüzü'nün alt katlarında bir şey alacağız ama bizim çocuklarımız büyük ihtimalle bir emekli ikramiyesiyle Uganda'da bile bir şey alamayacak. Gidişat oraya doğru gidiyor. Dolayısıyla biz bunu görüp en azından eldeki varlıkları kaptırmayalım. Yani herkesin çoluğu, çocuğu, amcasını falan bir böyle şey yapsınlar. Yani elimizdekileri bu sisteme kaptırmayalım. Çünkü bir kez kaptırırsak yerine koyamıyorsunuz bakın.
Evet.
O kadar büyük enflasyon var ki. Bugün 1 milyona bir yere satıyorsun. 3 ay sonra bir şey alırım diyorsun. 1 milyon kaldı elinde. Ondan sonra da o parayla bir şey olmaz demeye başladın mı? 2 tatil, bir çanta, bir araba, para gitti mi? Gitti.
Şimdi dünyaya bir kere geldik anlayışı var. Ölümlü dünya anlayışı var. Ama ne olacak?
O dünyaya bir kez geldik. Dünyaya bir kez geldik, bize kim empoze ediyor?
İçimde kalmasın alayım mantığı.
Ya içinde kalmasın, içinde niye kalıyor? Yani niçin o markayı taşıyınca içinde kalıyor? Ben anlamıyorum mesela. Gerçekten anlamıyorum yani. Ama bu da haklı ama Almazsam peki şimdi siz uçak almazsanız bir dahaki ay alamazsınız diye üzülür müsünüz? Ya ne yapacağım, uçağı kullanmıyorum dersiniz.
Ama ihtiyaç malzemeler için de bu böyle.
İhtiyaçsa alacaksınız. Bakın tek önemli. Bakın sorun zaten o ihtiyaç zaten. Bakın hep diyorum alışverişe gittiğinizde lütfen şunu sorun diyorum herkese. Buna ihtiyacım var mı yoksa ihtiyacım yok mu? İstekle mi alıyorum? Ya ihtiyacınız varsa tabii ki alacaksınız. Şimdi benim şu bardak, bakın şu elimizdeki bardak, benim evde bardağım yok diyelim. Ben bunu almak zorundayım. Ben bunu almazsam su içemem. Bu benim için şart. Ama düşünsene bundan 5 tane var, bir tane de markalı bir tane geldi. Bunu almazsam ölmem. İşte buna ayırmamız lazım. Biz şu an o noktada değiliz. Bakın net söylüyorum, şu an Türkiye özellikle olmak üzere dünyadaki toplumlar bu bardak onda olsa bile bir tane Barbie çıkıyor, bir tane Marbi çıkıyor, bir tane o çıkıyor diye onun üzerindeki o logoluyu da almak istiyor. Bu ihtiyaç değil işte. Bunu almadım diye üzülmeyeceksin.
Evet. Bu israf mı diye tabir edebiliriz.
Kaçtı diye. İsraf tabii. İsraf. İsraf demiyorum ben bunu. Bu köleleştirme seni. Bunu israf dersem anlamayacağız çünkü. İsraf deyince aa, bu çok babaannemin lafı diyorlar. Bu seni köleleştirme efendim. Sen bunun markası...
Bir de görgüsüzlük hastalığı terimini de açalım mı biraz?
Ben onu görgüsüzlük hastalığından çok şöyle, yeni para eski para diyorum ona. Şimdi bakın şöyle bir şey. Yeni para dediğimiz şey şu. İşte bundan 20-25 yıl önce, 30 yıl önce bir şey olmayan, 35 yıl önce bir şey olmayan bir insan son dönemlerde, bu her şartlar için geçerli, zenginleşirse şöyle bir içgüdüsü oluşuyor. Bu gayet yine insani. Bunları da frenlememiz lazım. Bakın her şey insani bu arada. Sadece bilip tedbir almak lazım. Ben yıllarca üniversitede fakirdim. Yıllarca bana kimse bakmadı. Yıllarca hep ezildim. Ben şimdi artık Mert Başaran oldum. İyi arabam var. Benim üniversitedeki arkadaşlar görsün. Şimdi bu yeni para deniyor buna. New money deniyor. Bu zaten son dönemde 20-30 yılda her zaman olur. Zengin olanlar bunu yaparlar. Buna da show off denir yurt dışında. Gösterir kendini. Bu bütün şeylerde falan da öyle yani. Nerede bakın yani buna hatta zengin zenci sendromu da denir Amerika'da. Zengin zenciler böyle altınları buraya kadar doldururlar. Orada da var. Farklı bir şekilde. Çünkü adam şeyden çıkmış, gettodan çıkmış, köleydi, gettodan da çıkmış.
Çünkü köleydi adam, köleydi yani. Diyor artık ben köle değilim efendim.
Kendi gösterecek. Ben güçlüyüm diyor. Rapçileri falan görmüyor musunuz? Ama bir de gerçek zenginlere bakın. Yani Türkiye'nin en zengin işte 10-20 insanına bakın, eskiden kalanları. Görmezsiniz. Görseniz de yine diyorum bu <laughs> mendili bunu bölerek verir sana. Teşekkür eder, bilmem ne yapar. Şimdi o yüzden de bu bilinç şey olan bir şey. Bilinçaltı son yıllarda böyle birdenbire olduğunda böyle olanlar oluyor. Buna görgüsüzlük denir, sonradan görme denir, buna sonradan gurme diyorum mesela. Bir arkadaşım var mesela, yine aynı şekilde selam olsun ona. Mesela çocukcağız bir araba aldı, son model böyle gidiyor her yıl. Dünyanın yolu 18 saat memleketine gidiyor geliyor mesela. Niye yapıyorsun bunu dedim. Ya o kadar para verdim görsün diyor herkes. Şimdi bunu da yargılamıyorum ama böyle bir toplumuz biz, tamam mı? Şimdi dolayısıyla bunlar çoğalırsa bu
Psikolojik etmenler.
Bak mesela o Almanya'dan falan gelenler, Fransa'dan falan gibi.
psikolojik şeyleri frenleyemez. Ah!
Ben diyorum o kadar yolu ne gelir mi ya arabayla?
Sarı Mercedes diye film vardı. Filmi vardı onun ya, İlyas Salman'ın. İlyas Salman'ın hatta ama işte bizim işte, bakın bu gerçek.
Deli misin yani? Atla uçağa gel değil mi? Şimdi demek bu bundanmış.
Bakın bu gerçeklerle bunu bileceğiz ve yaparken bunu yani sizin de başınıza gelecek. Benim de geliyor. Ben üniversite diyorum arabasız gezdim. Yaşadım o hayatı. Benim de içimden gelmiyor ama biz de insanız ya. Bize de geliyor ama geldiğinde diyorum ki bir dakika Mert saçmalama.
Sisteme yine köle olacaksın. Bu arabayı alacaksın. Aldığın araba seni 3 yıl istemediğin bir işe, istemediğin bir kitabı yazmaya, istemediğin bir televizyon programına çıkmaya köle yapacak seni. Ne yapıyorsun? Dur diyorsun. Onu düşüneceksiniz. Bunu düşünmezseniz ama aa, görsün bakalım herkes benim arabamı. İşte herkes her şeyi yaşamış. Özellikle sonradan para sahibi olanların daha da zor tabii ki. Bir şey sahibi olanlar. Sadece bu çok para da değil. Az da olsa insan bir şey yapmak istiyor. Bunu ne kadar frenleyebilirsek arkadaşlar, bunu o kadar başarılı oluruz.
O kadar kıymetli.